Hayvan Dostu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa. Uzun zamandan beri video atamıyorum arkadaşlar. Bu nedenle sizlerden çok özür diliyorum. Taşıma sorunlarımız oldu ve internetimiz kaldırıldı arkadaşlar. Bu nedenle videoyu yayınlayamadım arkadaşlar sizlere. Bu videoyu yapış amacım ise sizlere özür babında video çekmek istedim ve kuşlarımın son durumlarından sizlere bahsetmek istedim. Artık videolarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Video yayınlamaya devam edeceğim. Şu anlık bir sorun yok. Ve kuşlarımı sizlere göstereyim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi aynı kuşlarım. Cennet papağanı Fischer cinsi görüyorsunuz arkadaşlar. Kuşlarımda çok şey değişti arkadaşlar. Çok güzel şeyler oldu. Video atmayalım. Arkadaşlar kuşlarımın 4 tane yumurtası oldu arkadaşlar. 4 tane yumurta yumurtladılar ve hepsi sağlıklı bir şekilde çıktılar arkadaşlar. Şurada yuvalığın içindeler arkadaşlar. Biraz sonra yuvalığa da geçeceğiz sizlerle. 4 tane yavrumuz çıktı ve çok güzel bir şekilde büyüdüler arkadaşlar. Şu an 35. günleri olması lazım arkadaşlar. Yani çok mutluyum arkadaşlar bu nedenden dolayı. Sizlere şimdi yuvalımızı gösterelim. Daha sonra detaylı bir şekilde de çekimlere devam edeceğim arkadaşlar. Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar yavrularımı. Hepsi çok tatlılar. Şu an iki tanesi gözüküyor büyük ihtimal. Bir tanesi de burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. 35. günler arkadaşlar bugün. İnşallah sizlere detaylı bu bilgi de aktaracağım arkadaşlar. Videolar çekeceğim sizlere. Kapatalım şunu şu şekilde. Görüyorsunuz anne ve babaları burada. Yavrularım hakkında ve kuşlarım hakkında sizlere detaylı bilgileri aktaracağım arkadaşlar. Videolar çekeceğim. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.